Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Brawl Stars'ta yine birlikte videomuza devam ediyoruz. Ben, oğlum Ayaz
Ve Demir.
ve Demir. Üçümüz birden şimdi ve yanımızda Chia da var gördüğünüz gibi.
Evet, Chia da video çekiyor.
Kedimiz Chia.
Chia da şu anda oyun oynuyor.
Chia şu anda kablolara kablolara dikkat etmekte.
Ve Chia videosu çekiyor. <laughs> O da miyav miyav videosu çeker.
Evet, lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve Chia orada keyif yapıyor arkadaşlar.
Çin, Çin şeyine tıklamayı unutmayın. Yani çana tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza like.
<laughs> Tamam, hadi şimdi artık oynamaya başlayalım.
Çünkü YouTuber'lar
Hemen ödül avı oynayacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ben Mortis seçtim.
Evet, Mortis seçti Demir.
Sen de Pem'i seç baba.
Benim şu an Poco'yla görevim var, o yüzden Poco'yu seçiyorum.
Tamam. Çünkü Pem yeni çıktı. Yeni çıkanlarla görevimiz olmuyor.
Evet, Pem'e daha alışmadığım için şu anda Pem'i kullanmayacağım.
Hazır verin.
Ben hazır mıyım? Hazırım şimdi. Evet, başladık.
Evet. Arkadaşlar şimdi giriyoruz.
Evet.
Birinci olacağız mı bilmiyorum. Hiç kimse bilmiyor.
Bence oluruz.
İnşallah Kupa düşmek istemiyorum ben. Sen Ayaz.
Hadi bakalım.
Ben de.
Kimse kupa düşmek istemiyor. İyi ki Mortis seçtim ha. İki dakikada bitti. Bana baksana. İkimiz de aynı anda uçtuk. Ayaz bana ultini kullan.
Baba seni kurtaracağım.
Ultini kullan. Ayaz.
Ah be, öldüm.
Kullandım zaten.
Adamlar yıldızları topluyor. Ölmememiz lazım bu kadar çok. Bizim öldürmemiz lazım.
Baba adamlar on bir.
Kesmemiz gerek şu koltuğu. Koltukta dört tane yıldız var. Koltuk
Kes. Kesemedim. Yardım edin.
Adam, adamlar on üç.
Seni baba koltuğa dal.
Vallahi dalacağım oğlum da can basıyorlar ya.
Can basıyorlar evet ama can bastıkları yeri öldürün.
Sen adama vur.
Baba adama vuruyorum evet ama herkes adamı koruyor.
Aynen bak benim oyunum orada donuyor.
Ya adamlar yirmi üç oldular ya.
Birini öldürdüm. Birini öldürdüm.
Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. Adamlar yirmi beş oldular.
Siz ikiniz de yakın mesafe aldınız.
Ben dörtlüğü aldım. Baba şu koltuğa git hep.
Oğlum ikiniz de yakın mesafesiniz.
İkimiz yakın mesafe değiliz. Ben uzak mesafeyim.
Vur o zaman.
Ama ben yakınım. Ben yakın mesafe Çalışıyor. Onların can basma şey G G. Ultini doldurup kendine ultine can basabilirsin.
Ya kaybettik. Demir senin yüzünden kaybettik.
Aynen. Benim mi?
Evet, yakın mesafeyi almışsın.
Kol.
Saldır saldır.
Ya. Kaybettik. Bu maç belliydi zaten.
Burada yakın mesafe işe yaramıyor demek ki. Yakın mesafe almayalım.
Ya benim Mortis'te görevim yok ama Mortis'te ben eskiden bunu güzel oynuyordum ya. Ne oldu bana?
Ne oldu sana? Çünkü burada yakın mesafe işe yaramıyor. Adamlar uzaktan vuruyor, sen yaklaşamıyorsun bile.
Ya ben Ayaz'dan baş...
Hadi seçin. Başlayalım. Ben hazırım.
Ben şeyi Sprout.
Sprout'u alacağım.
Sprout mu?
Evet.
Sprout'u ben hatırlamıyorum ya.
Hani oyuna yeni, eskiden yeni gelen karakter vardı ya.
Ya ben gene öldüm ya.
Birini indirdim.
Oo, ben de indirdim.
Arkada şu Barley'e benzeyen o çabuk ölür bak.
Onu biliyorum. Şey değil mi?
Büyücü Barley.
Evet.
Aynen Barley değil mi adı?
Büyü, büyücü Barley.
Yani gerçek adı Barley ama. Evet doğru söylüyorsun ama gerçek adını söylüyorum ben. Gerçek adı Barley.
Barley. Baba Barley uzaktan vuran karakteri almış. Tek bana dalıyor.
Birini daha indirdim. Ah be, yetişmedi, can attım ama.
Onu öldürün.
Can atması.
Bir aldım, o büyücüyü aldım.
Büyücü Barley'i aldın.
Büyücü çöktü. Evet, canım hazır. Can basabilirim.
Baba.
Şu Barley'e doğru gidiyorum ben.
Bana can bas bana. Bana can bas. Ben de Barley kestim ama.
Bastım oğlum, sana bastım.
Teşekkürler.
Bana basmadın.
Bir tanesini daha indirdim.
Koltuğu da aldık.
Helal.
Hadi ya kazanalım.
Ortada bak, Barley ortada.
Şu Barley.
Kaçmasın o.
Kes.
Baba ben de aldım.
Ah lan, ben öldüm bu sefer.
yirmi dörde yirmi dört.
Demir sakın ölmem.
Çekişme.
Ben aldık. Baba bana bak.
Bastım canı.
Oğlum onlar da yirmi altı bizde lan. Hadi biz yirmi dokuzuz.
Evet, bir tane daha aldım.
Onlar yirmi altılar. Ama şu an onlar bize çok yakın.
Evet, ölmeyin.
Demir öldü.
Bir tane, iki tane daha aldım. Onu da aldık, tamam bizde. Biz bu oyunu kazandık. Bastım canını oğlum. Yapıştır.
Uuu canı hak ettin Ayaz.
Yapıştır.
Ayaz vallahi çak.
Kazandık.
Canı hak etti Ayaz.
Evet, kazandık. Çak.
<laughs> Yıldız oyun.
Babam Gemara bitti. Gemara bitti yıldız oyuncu oldu.
Yıldız oyuncu oldum.
Aa abi.
Baba iyi oynuyorum ben bu oyunda.
Aa benim Oyna oyna.
altmış geldi. Doldu. Demir niye kabul etmedin? Canım istemiyor.
Hadi bakalım.
Ben direkt açıyorum.
Ben dikkat etmedim. Hadi başladı.
İki kere, üç kere öldüm, ben de üç kere öldüm.
Başladı.
Hadi ben orada
Kazanmaya odaklanın çocuklar.
Çocuklar, gençler, büyükler, küçükler.
Saldırın.
Hemen ölüyorum. Hemen öldü Ayaz.
Ah be, canım çok az kaldı, öleceğim.
Ama Ayaz hemen gidiyor. Dört elmas. Elmas derken yıldız yani.
Oha ölüyordum lan, oha. Yavaş.
Oha! Doymaz mıyım sen? Oha! Yetmedi mi sana?
Yapıştır.
Patla.
Bir tanesini aldım.
Bizim takımdan Ayaz patladı. Bombacı mülayim. Teşekkür ederim.
Ah be ya. Yanlış yöne kaçtım, yoksa öldürüyordum ben onu.
Aa, bombacı mülayim burada. Bombacı mülayim kestik. Bombacı mülayim kimse kesemiyor lan.
Bir tanesini daha indirdim.
Bombacı mülayim mi?
Şuradaki eleman kim? Kaçıyor bak.
Eleman mı? O kaçan eleman yok. Ananı satayım.
Yapıştırdım canı oğlum sende. Helal.
Ayaz bizi de bu el bence.
Helal.
İki el kazanacağız ya bence.
Bence bu oyunu alırız.
Bence de baksana biz on yediyiz, on altı, on beş, dört.
Şuradasın.
Daha gerizekalı.
Kaçamadı.
Gerizekalı. Tabii öldüm.
Gördüm oğlum.
Öldük. Birisini öldürdüm. Ayaz sen öldün farkındasın değil mi? Şu bombacı mülayimi bir alalım ben buradan. Vay vay bombacı mülayim. Gel lan buraya. Adamlar bana merhaba çaktı. Hadi öldürün. Öldürdüm bombacı mülayimi.
Ah be, kaçamadım.
Baba hemen.
Ölmeyin sakın. Sakın ölmeyin.
Ben dörtlüyüm. Demir beni kor koruyun.
Bir tanesini daha aldım.
Yes.
Kazandık mı?
Bak bu böyle oldu.
Yıldız oyuncu. Yine yıldız oyuncu benim.
Yine. Yine baban yıldızı. Ne? Bu kadar iyi oynayışa dört mü verdi? Baba benim görevim bitti evet ama neyse.
Hadi saldırın.
Benim benim bunda görevim yok. Poco ile babanın görevi bitti. Ya anında bizim
İlk leşimizi aldık.
üç tane kill oldu. Üç diyorum da yani üç, üç kill dedim. Baba! Öldü. Adam aksesuar hilesi yaptı. Ama aksesuar aksesuar bize işlemez. Kazandık.
Hayır lan, beni öldürdü.
Baba öldüm. Ah.
Gördüm oğlum.
Ah gitti. Ayaz. Ayaz ne yapıyor?
Ne yapıyorum sence? Savaşıyorum başka ne yap? Az önce savaşmıyordun sanki.
Bu adam beni takip ediyor bak ha.
Sanki hiç görmedim. Gerizekalı. Allah.
Aa!
Allah cezanı versin. Baba dörtlüyüm.
Oğlum çok iyi gidiyorsun.
Öldü ki. Şu kaç Jackie baba.
Şu beni hep içine çekip öldürüyor bak. Şu beni içine çekeni öldürün ya.
Jackie. Jackie nerede? Jackie'yi öldürdüm ben. Şurada bombacı bu yan. Jackie'yi bombacı mülayimi aldık. Babam benim canımı arttırdı. Baba keşke bana arttırsaydın. Ultini açsaydım artık. Ben dörtlüyken açsaydım bari.
Vallahi kaçtım.
Baba şimdi ben dörtlüyüm.
Gördüm oğlum.
Ayaz adam var. Bana da var.
Bastım. Ayaz'a bastım, sen yiyeme alamadın canımı.
Ya baba öldüm ki. Adamlar. Baba Demir direkt kaçıyor. Aldık.
Yapıştır ona da. Helal. Ne oldu?
Maç bitti. Maç bitti. Onlar kazandı.
Kaybettik lan.
Aa kaybetmedik.
Aa, berabereymiş lan.
Berabere.
Son dakikada berabere ha.
Oyuna bak Jackie sevindi.
Oh.
Evet oyun baga sokuldu.
<laughs>
Bak Jackie sevindi lan. Sana geldi mi? Beraber oldu.
Berabere bitirdik.
Efsane. Giriyoruz mu geri? Geri mi? Gir. Girin.
Hadi bakalım. İlk defa berabere kaldım.
Çok Evet. Ben de lan. Bak.
Hadi. Hadi saldırın.
Ben sizi koruyorum. Ayaz nasıl koruyor?
İlk leşimizi aldık, evet.
Ama fark ettim mi onlar kay. Büyüklerle saygılı konuşmalısın demek. Şu Penny'yi almalıyız baba. Penny üçlü çünkü.
Bir leş daha geldi.
Şuradaki Max'i kestik. Şuradaki Ayaz Penny'yi de aldım. Ya kaç Ayaz kaç. Kaçtım gitti. Bak ben oldum. Dikkat etsin herkes. Bu oyun her yerde mayını var. Şunu da aldım. Max'i de kestik. Onlar mı kazanacak biz mi?
Ben de bir. Ya baba dalmayın, bir yerlere saklanın.
Bence de.
Ölürsek yandık.
Hadi.
Yo.
Öldürmemiz de lazım geçmemiz için. Bak beş beş yıldız oldum şu an. Benim peşimdeler şu an.
Sen ölürsen ne olacak?
beş yıldız birden alacaklar.
E, on beş olacaklar. Biz on dokuz
Öldür onu. Helal.
oldu.
Öldü. altı yıldız.
Max'i de kestik.
Oğlum ölme sakın.
Oha!
yedi yıldız oldum.
Gerçekten oha!
Vur vur, ortada durdu.
Çok güzel oynadı. Vallahi mükemmel oynuyoruz ha.
Evet, bu ele on numara oynadık. Vur vur vur. Helal. Aman ölme, geri kaç.
Biz ölsek de artık bir şey olmaz ki.
Çok yıldızımız var.
Wow.
Ölürsek geçebilirler bizi.
Baba bak.
Evet be. Ne oynadık lan.
İkimiz ikiziz. Sakın.
Çak.
Gel biz yıldız oyuncu oldu.
Evet. Yine ben yıldız oyuncu oldum.
Yani babam yıldız oyuncu oluyor.
<laughs>
Yes. Ben şeyi öldürdüm ya.
Evet, bir maç görevim kaldı. Bir maç daha kazanmamız lazım böyle. Bu oyunu çok iyi oynadık. Bu oyunu bu şekilde oynamaya devam edelim.
Ben de çok iyi oynadım değil mi burada baba?
Evet, çok güzel oynadın. Hemen girelim. Yine aynı şekilde oynuyoruz.
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım.
Yine ortadan gidiyoruz.
Sen git.
Hadi.
Gidiyoruz.
Aynen.
Galiba yandık.
Hadi.
Yanmadım.
Yandık. Piper var.
Bana ne?
Piper Piper bize işlemez oğlum.
Bana ne Piper? Piper.
Aynen lan. Erkek adam.
Dur dur. Baba.
Erkek adam karılardan korkar mı?
Ortaya saldır, ortaya.
Korkar mı lan erkek adam karılardan?
Baba mayın. Baba.
Öldüm.
Adamlarda hile var değil mi? Direkt ultilerini direkt ultilerini hemen öldüre.
Hile falan değil oğlum. Hadi oğlum, hadi hadi. Bırak konuşmayı da oyununa bak.
Şunu da aldık.
Ama adamlar on üç ya.
Ya gel Bibi.
Çabuk ölüyorsunuz.
Korkuyor mu?
Bibi!
Gel.
Heh, ortak mı olmak istiyorsun? Al sana ortak. Geçtik lan.
Piper.
Geçtik lan sizi. Bibi ne ayaksın lan?
Vur şu bibeye.
Kardeşim ne ayak oldu?
Ya mayın da demiş.
Oğlum çıldırma o kadar.
Hayır mesela. Dan, dun, şu. Lan dur.
Canda bastım, hadi bakalım.
Geri gel, geriden gelsek bile onları geçtik.
Değil mi?
Aynen, canı bastım.
Şu bibi bana artistlik yaptı. Kesti mi?
Kaç kaç.
Kesemedim.
Hemen kestim onu. Evet, geri çekil oğlum.
Bibi'yi de kestim. Beni koru.
Geri çekil.
Ben kestim. Ya Yıldız Bibi. Öl, ölüyordum az daha baba.
Bekle, canını doldur.
Ayaz bekle sen canını doldurdum valla. Yapma.
Vur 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 şuna vur.
Yapma sen ne ya?
Helal, onu da aldık.
Oğlum ya.
Tamam, bu oyun bizde.
Var ya geriden gelsek de kazandık. Baba yıldız oyuncu inşallah ben olurum.
Vallahi be, ne kazandık oğlum be.
Ya nasıl olur? Nasıl olur?
Gene yıldız oyuncu benim. Gene benim.
Baba hem çok yıldızı hem ben topladım hem en yüksek kupalıyı hem de en yüksek seviyedeyim değil mi?
Toplandı. Bitti. Oo, üç tane geldi. Kaç oldu? Bir dakika.
İki görevim birden tamamlandı şimdi. Bakayım.
kırk.
Tekrar oynayalım. Bence bir tane daha proluğumuzu gösterelim adamlara.
Oha! Oha.
Ee, üç tane büyük kutu oldu şimdi.
Açacak mı?
Hayır, daha biriktireceğim ben bunları.
Mega kutuya kadar biriktireceğiz.
Mega kutuya kadar biriktireceğim, evet.
Anladın mı? Yalnız burada ayak çok yakışıklı olmuş.
Var ya.
Hadi bakalım.
Ayaz, Ayaz sen şurada.
O zaman bu video serimizi burada bitirelim.
Evet.
Başka bir oyunda, daha doğrusu oyun modunda, ödül avında oynadık tamamen. Başka bir oyun modunda oynayalım. Bir dahaki videoyu da onunla çekelim.
Hı hı.
Değil mi? O zaman toplanın. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz.
Evet.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki
Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın dediğimiz gibi.
Sana tıklamayı unutmayın.
bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.